Maria.
Söyle adamlarına. Gidiyorum ben.
Otur lütfen, her şeyi anlatacağım.
Dinlemek istediğimi kim söyledi?
Yapma böyle ne olursun bak, her şeyi anlatacağım. Neler yaşadığımı bilmiyorsun.
Bilmiyorum, evet Mustafa, bilmiyorum. Ben senden özür dilemeye çalışırken, bizim için, geleceğimiz için çabalarken sen yanıma gelmeye bile zahmet etmedin. Sonra tuttun Gonca'yı konağa getirdin. Hay ben anlamaya sormaya çalıştım. Ama sen kapının önüne adamlarını dikip hiçbir şey anlatmadın, çektin gittin.
Geldim işte. Bak buradayım, geldim. Senin için geldim. Konuşacağız. Her şeyi anlatmama izin ver. Yapma böyle ne olursun, bir sakinleş hadi.
Ben sana o şansı bir kere verdim Mustafa. Şimdi tek kelime bile duymak istemiyorum.
Maria.
Çekil.
Bir dur. Bir sakinleş. Maria. Maria saçmalama, ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Sen ne sıfatla bana engel oluyorsun ki? Neyinim ben senin? Ha? Söyle. Senin sözün Gonca'ya geçer, bana değil. Bırak gideceğim.
Gidemezsin dedim.
Neden? Ha, dur, tahmin edeyim. Karnımda senin çocuğunu taşıdığım için mi?
Hayır. Çünkü yerim burası. Sevdiğin adamın yanı olduğu için.
Ben artık o adamı tanıyamıyorum Mustafa. O adam bana böyle davranmazdı. Eve hapsetmeye kalkmazdı. Ve ne olursa olsun beni bu kadar üzmezdi.
Anlamıyorsun. Dinlemiyorsun. Ben ne yapıyorsam senin, sizin iyiliğiniz için yapıyorum.
Yanılıyorsun o zaman Mustafa. Çünkü bana iyi gelen tek kelime etmeden dönüp arkanı gitmen değil. Sen bugün bana neler yaşattığını farkında değil misin? Ben bunu hak edecek ne yapmış olabilirim?
Bak şu an sinirlisin. Fevri davranıyorsun. Sonradan pişman olacağın şeyler yapma ne olur.
Ben çoktan pişmanım Mustafa. Yanıma gelmeye bile tenezzül etmeyen bir adamı kendimi affettirmeye çalıştığım için. Aramız iyi olsun diye kendimi paraladığım için. Meğer senin umrunda bile değilmiş.
Maria. Takip edin. Nereye gidiyor, ne yapıyor hepsini haber verin.
Anlaşıldı.
Mustafa iyi misin? Konuştuklarınızı duydum. Gitti değil mi? Eda'yı da söylemedin.
Ne istiyorsun Gonca?
Ben Eda'yı merak ettim. İyi mi? Gördün mü onu?
İyi. Şimdi beni rahat bırakır mısın?